Allahümme ansur men nasarad din. Allahümme ahzul men hazelel müslimin. Ya Erhamer Rahimin. Rabbena efri aleyna sabran ve sebbit akdamena ve ansurna alel kavmil kafirin. İlahi ya Rabbel Alemin ve ya hayırlı nasir. Elimizi, ayağımızı, gözümüzü, kulağımızı rızana uygun kullanmaya muvaffak eyle ya Rabbi. Bizlere tevdi edilen hatimler, zikirler, tesbihler, tahmidler, okunan Yasin-i Şerifler cümlesini kabul eyle ya Rabbi. Asıl olan ercü mesubatı öyle bizzat Hace-i Kainat, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin aziz latif ruhu pak-i tayyibelerini vasıl eyle ya Rabbi. Bütün Peygamberane Allah ve Resulü Fiham aleyhimussalatu vesselam Efendilerimizin de ruhlarına diledik vasıl eyle ya Rabbi. Adem Aleyhisselam'dan günümüze kadar iman ile göç etmiş ehli imanın da ruhlarına hediyeledik vasıl eyle ya Rabbi. Din, vatan, mutkan, mukaddesat uğruna can feda etmiş şehitlerimize, hasreten bugün iki yüz elli bir şehitimiz ve gazi olup da daha sonra da şehit olanlar cümlesine rahmetinle muamele eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, kulunda görmek istediğin kemalatı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Yaratılış gayemiz seni bilmek, seni tanımak, sana kulluk etmek ve insanlığa insanca davranmak Ya Rabbi Alemin. En başta annemize, babamıza, büyüklerimize hayırlı evlat olmaya muvaffak eyle ya Rabbi. Dinimize, vatanımıza hayırlı ümmet olmaya muvaffak eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin. Hasreten İslam ümmetlerine birlik dirlik nasip eyle ya Rabbi. Kargaşadan, tefrikalardan muhafaza eyle ya Rabbi. Talut'un ve askerlerin yapmış olduğu dualar gibi Rabbena efri aleyna sabran ve sebbit akdamena ve ansurna alel kavmil kafirin. Ya Rabbi ülkemizin, Ya Rabbel Alemin askerimizin kolluk kuvvetlerinin ayaklarını sabit eyle ya Rabbi. Üzerimize sabırlar yağdır ya Rabbi. Ve ansurna alel kavmil kafirin, küffar aleme karşı zaferler nusretinle bizleri teyit eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve ya hayırlı nasirin. Müslümanların iman ehlinin kalbi merhamet doludur. Onların gücü ele geçirmesinde hem kendilerinde hem de kendilerinde olmayanlara merhamet edecektir. İman ehline güç kuvvet nasip eyle ya Rabbi. İman ehli olmayanlar ne kendilerine ne çevresine merhamet etmeyeceklerdir. Zalimlerin, hainlerin, kötülerin ellerine düşmekten muhafaza eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin.
Allahümme inne eseleke mâ se'eleke min abdike ve resulike Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem. Habibin Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem senden ne istediyse biz aynı şeyleri istiyoruz, nasip eyle ya Rabbi. Habibin Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem sana neylerden sığındıysa biz aynı şeylerden sana sığınıyoruz, bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Rabbi ufir ve rahmet tecavüz amma teala ve mâ lem alem inneke entallâhul azizül ekrem. Ve ilâ şerefin nebiyyi ve âlihi ve ashabihi ve meşâihina kâfe. Bütün geçmişlerimizin ruhu için hasreten bugün tevdi edilen iki yüz elli bir şehidimiz ve bütün cümle şehitlerimizin <clears throat> ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.